Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir gün. İki gündür internet yoktu, o yüzden video çekemedim. Ve ben de internetsiz böyle bir ev yaptım canlı modda. Bu eve on üzerinden kaç verirsiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, sabah az önce akşamdı ama neyse. Evet. Hmm. Oradan kılıç da alalım. Evet. Şimdi iki günde ben anca bu kadar büyüklükte bir ev yapabildim. Çünkü odun falan yetmedi. Bence güzel bir ev. Evet. Şimdi gidelim. Burada atlayalım. Boşluk var orada. Orada az önce bir domuz görmüştüm. Ama neyse. Evet. Şimdi bugün ne yapalım? Bence evi daha da güzelleştirelim. Aklımda o var yani. Evi daha da çok güzelleştirmek. Şimdi evi güzelleştirelim. Şimdi. Ama bunu canlı modda yapmayacağım çünkü çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şu arkayı bir temizleyelim ilk önce. Evet, uçalım bir. Evet. Şu, şuraları şöyle temizleyelim. Çünkü biraz daha büyük yapacağız. Ama bence önden yapsak daha iyi. Önden. O yüzden önden yapacağım. Diğer videoda da evi böyle korumalı falan yapmayı düşünüyorum. Yani nasıl böyle etrafını lavlarla çevrilmesini düşünüyorum. İnşallah olur. Evet. Şimdi biz önden büyütelim. Şunun yerine hangi bloktan yapmışım? Tamam. Şunu bir buradan bir kaldıralım. Evet. Cam da lazım. Evet.
Koydum mu acaba? Evet. Koymuşum. Ben şu camları böyle kıralım bir. Daha sonra şuraları da kıralım. Tabii ki de ben şuraları atlayacağım. Şu gün siz yorulmayın diye. Evet, atlıyorum. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Buraları kaç blok yapmışım? bir, iki, üç. Şurayı da sayarsak dört. Şurayı böyle uzatalım. Bir dakika. Önleri falan kaç blok yapmışım? iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir dakika, ha, on bir, yok, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı. on altı şimdi bura. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu anda biz kaç şey yapıyoruz? Yo, on altı adım değil. on üç. Evet evet. Şurayı saymazsak on üç. Işığı kaç yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yo beş, altı, yedi, dokuz, on, bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şurayı da şöyle kapatalım. Tam da uydu. Evet. Evet. Şurayı şöyle kapatalım. Şurayı kapattık mı? Yok. Şimdi kapattık.
Eğer ki böyle arkadaşlarımla kule savaşı gelmesini istiyorsan, istiyorsanız ee, şey yorumlara yazın. Hamza'yla, Kadir'le kule savaşları böyle. Birisi hakem olacak, o diğerleri de kule savaşı yapacak. Bence güzel olur. Ama tabii ki de Hamza ile Kadir'in de fikrini sormam lazım. Onlar kabul ederse tamam, bana da uyar zaten. Ama onların kabul etmesine bağlı. Gidersem zaten çekerim orada video. Onlar da kabul etmesi lazım. Yoksa çekemeyeceğiz. Kaç? Dörtlü değil mi? Evet. Bir, iki, üç, dört. Evet. Bence güzel olur. Eğer onlar da kabul ederse kule savaşı. Bence güzel olur yani. Benim fikrim bence olsun. Sizin fikriniz ne? Kadir'le olan fikri ne onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada dört aboneyiz. Ne olur biraz destek verin. Evet. Devam edelim. Şimdiden yedi dakika olmuş bile. sekiz dakika şimdi olacak. Bu ev bence çok uzun sürer. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam ediyoruz. Bu arada kuzenimi, kuzenim Eymen yok. Yani videoda söylemiştim, İstanbul'a gittiler. O olsa şimdiye kadar evin yarısını bitirmiştik bile. Ama işte o yok artık. Bu oyunda uzaktan da bağlanamıyoruz. O yüzden yapamayacağız gibime geliyor. Anca bir dahaki yaz. Bir dahaki yazda çekeriz yine böyle videolar. Okula başlayınca ben video çekmeye bırakacağım. Çünkü sınavlar falan var. Ondan çalışmam lazım. Okula başlayınca e, video şeyini kapatacağım. Yani belki kapatmam da bilmiyorum. Yarı yarıya şu an.
Şöyle devam edelim. Ben daha içerileri falan da düzleştireceğim. Tabii ki de bunu da size paylaşacağım. Şuraya böyle kıralım. Eğer ki oyunun ismini merak ediyorsanız oyunun ismi Craft Minecraft. Zaten yazarsanız zaten görürsünüz. Bir dakika, biz daha çatıyı yapmadık. Nereye geliyoruz? Devam edelim böyle. Ama buranın çatısını yapmaya hiç gerek yok ama bizim yine de yapalım. Güzel olsun diye. Benim şuraları kırmam lazımdı. Boşu boşuna yaptık. Şuraları boş olması lazım. Bunun gibi olabilmesi için. O yüzden ben hemen buraya atlıyorum. Hemen kendim yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şimdi devam edelim. Bu arada bir gece oldu. Ee, bakın burada yatağım var. Evet, şimdi burayı düzleştirelim. Evet arkadaşlar, kimler okulun, okuldan açılmasına az kaldı diye üzülüyor. Yani üzülenler hem yorumlarda hem kendisini belirsin hem de beğeni atsın. Yani beğeni atmasına gerek yok. Yani canı sağ olsun atmayanın, ama neyse. Devam edelim. İnsanlar şey diyecek ki bu duygu sömürüsü yapıyor diye. Yanlış anlamayın siz beni. Evet, devam edelim. Biraz sesi açalım. Çok fazla değil. Ha, tamam, bu kadar yeter. Evet, devam edelim. Yanlışlıkla bir şey koydum. Evet. Kulem olsaydı daha iyiydi. Kuleler Savaşı'nda.
Ben de kuzenim Hamza ile Kadir olurdu. Eğer ki Kadir'in kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onun kanalın, onun kanalına da ee, hemen bir bakayım. Daha sonra geleyim. Evet arkadaşlar, onun kanalının ismini bulamadım maalesef. Ama o TikTok videoları da çekiyor. TikTok'taki ismini size söyleyeyim. Ee, Kadir Portekil bayrağı. Zaten Kadir yazarsanız zaten karşınıza çıkar. Kadir Portekiz bayrağı. Ve profili de Ronaldo. Onu da takip etmenizi şey yaparım. Onun eski bir tabi YouTube kanalı vardı. O kadar güzel videolar çekiyorlardı Canva'yla. İnşallah o videoların aynısını benimle de çekecekler diye umut ediyorum. Şurayı da şöyle yapalım. Şimdi buraya kapı, ben bile geçemiyorum. Kapıyı nasıl koyacağım? Buraya merdiven de koyalım. Evet. Merdiven. Bence böyle olsun, evimizin rengine uysun. Hemen hemen şey böyle yapayım. Evet. Şimdi buralarda meşalelerle dolduralım. Ben bu arada bu evi hile hileli ya bu modda yapmadım. Şu anda aynı bunun gibi hileli modda yapmadım. Kendi emeklerimle yaptım. İki günüm sürdü. Ama çok zor yani. Siz şey diyordu, siz şey diyorsunuz ki bu ev çok kolaydır ama göründüğü gibi değil. Yapmak zor yani. Hem de gerçek hayatta. Canlı modda yani. Yapmak bence zor. Benim iki günümü aldım. Evi düzenleme falan. İki gün. Şurası şöyle kalsın. Şöyle şöyle şeyle kaplayalım. Evet. Şurada da kapı olsun. Yok. Şurada değil. Tamam. Böyle iyi. Yanlışlıkla cam koydum. Evet. Telefon kafayı yedi. Saat kaç? Saat daha iki.
Şuraya şöyle kıralım. Akşam oldu. Bir yatalım, daha sonra gündüz devam ederiz. Evin içini düzenlemeye. Şimdi yatağımız burada kalsın böyle. Bir yatalım şimdi. Yani bence güzel ilerliyoruz ama yaratıcı moddayız. Evet. Bakın burası benim böyle sandık odam olacak. Buraya full sandıklarla dolduracağım. Burası da benim normal odam olacak. Şimdi bence şimdi evi düzenleyelim. Daha sonra şey yapalım. Ne yapalım? Hı, şey yapalım ya. İşte bir şeyler yapalım. Nasıl desem, nasıl desem. Şöyle güzel olmadı. Hı. Ha, balkon yapalım ya, bir teras. Hı? Bence de ya balkon teras falan güzel olur. Şimdi evi halıyla kaplayalım. Sarı kırmızı halı yapacağım. Galatasaraylı olduğum için. Bu odamı sarı yapacağım. Evet, bir sürü zamanımızı alacak ama neyse. Yani böyle daha güzel. Böyle ev yapma. Evet. Evet, şu kırmızı yapacağım odayı da keserim. Siz yorulmayın diye. Evet. Bence evimiz şu anda güzel gidiyor. İki günde internet yoktu, ondan internetsiz bir şekilde ben de böyle bir ev yapmaya karar verdim. Sıfırdan başladım. Ama bayağı da saatimi, dakikamı falan bayağı aldı. Yani bu evi yapmak. Odun git kır, daha sonra git şey yap falan, yani bir sürü zamanımı aldı.
Ve zamanımın alınmasından da hiç hoşlanmam. Ama sizin için yaptım bunu. Yoksa ben bu evi yapmayacaktım. Ama sizin için yaptım. Dedim ki o evi büyütürüz de. Çok güzel şey yaparız. Ben video falan da çekerim dedim. Ondan şey böyle güzel bir şey yaptık. on sekiz dakika oldu bile teras falan yapana kadar. yirmi dört yirmi beş dakika falan olur. Devam edelim. Bitti neredeyse. Evet. Bitti. Şuraya koyamıyorum. Şimdi teras yapalım. Şimdi gerekli olan malzemeyi alalım. Bana gerekli olan malzeme nerede? Hangisinden yapsak? Uygun olsun diye onu da aynı şekilde yapacağım. Bence güzel bir teras olacak. Hmm. İnce camlar nerede? İn-, ince camlarla daha güzel olur. Evet. Burayı da şöyle kıralım. Yukarıya şey yapacağız. Merdiven. Evet. Terası da böyle buraya yapmayı düşünüyorum. Evet. Çok da büyük yapmayayım. Biraz daha büyük. Tamam, bu kadar büyüklük yeter. Şu buradan böyle. Yani çok da büyük olmasın, hem zamanımız da gidiyor. Çok büyük olunca.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, ya iki, üç, bir, iki, üç. Bence hepsine birer tane daha koyalım. Evet. Bu arada arkadaşlar TikTok videoları da çekiyorum. İsmini de söyleyeyim. Kerem Potter yedi onun ismine. Hemen Keremci olduğum için bütün isimlerini Kerem Potter ya da Kerem Aktürkoğlu falan yaparım. Oyundaki ismim mesela ne? Bir bakalım. Kerem Potter. Evet. Şimdi şuraları şöyle kapatsak. Hepsini şimdi böyle bir kıralım. Bayağı zamanımızı aldı. Bence. Yani ben burayı yirmi beş dakikada bitiririz diye düşünmüştüm bu balkonu. Evet. Galiba yine bir şey olmuş. Ambulans geçiyor. Allah yardım etsin. Kime daha bir şey olmuşsa. Siren sesi size gelmiyordur galiba. Şöyle şöyle atlayalım. Burası niye böyle? Şuraları şöyle atlayalım bir.
Ama yok ya da şöyle. Şöyle şuralarda. Acaba şuralarda mı böyle camla kaplasak? Aynen ya, böyle evin başka bir havası oluyor. yirmi dört dakika oldu bile. Bir dakikada da burayı bitiririz. Evi ne kadar uzun yapmışsak. Çok uzun sürüyor yani bir şeyler yapması. Evet, şöyle kenarlarını böyle yapalım diyeceğim. Ama ben de şuralarını da yapalım. Evet. Keşke şey kuzenim de olsaydı, yardım ederdi. Çok güzel olurdu. Espriler falan da yapardı. Evet Eymen, senin şey bu videoyu izlediğini biliyorum. Buradan sana selamlar gönderiyorum. Evet. Şimdi buradan devam edelim. Şey diyeyim ki bu gerçek hayat. Böyle bir tane bir çocuk geldi ve balkona çıktı. Buradan da düştü. O yüzden ben şey buralara şey yapıyorum. Yani biraz saçma oldu biliyorum ama yani bence bu kadar yapabiliyorum. Evet, tam da dediğim gibi bir dakikada da orayı bitirdik. Evet, Eymen bir şey atmış. Yatalım bir. Hemen. Evet, sonra Snapchat'ten bir şey göndermiştim. Şu kapıyı da kapatalım. Evet. Şimdi şuralarda şöyle. Ev çok güzel oluyor. Zaten Eymen de izleyince zaten bu evi görür. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki Kuleler Savaşı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve beğeni dağıtın, abone de olun. Hamza günün fikrini de sormam lazım. Hamza, eğer ki bu videoyu izlersen Kadir'e de söyle. Bir de Umut de ki Umut bir dahaki geldiğinde Kuleler Savaşı yapmak istiyormuş. Yapmak istiyormuş, konuşamadım. Söylersin sen daha. Evet. Evet, şimdi balkonumuz da bitti. Balkona hiç karışmayacağım. Balkon böyle kalsın bence.
Evet. Bence de ya balkon böyle güzel. Şey, bir de bir terasında bir şey yapalım. Daha sonra zaten biter. Benim en çok sevdiğim çatı şekli arkadaşlar, bakın bu. Bakın böyle. Çok güzel yani, seviyorum. Ve güzel de. Benim favori çatım bu. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu çatıyı da yapıp daha artık kapatayım. Siz de şimdi çok yorulmuşsunuzdur. yirmi yedi yirmi sekiz dakika izlediniz. Hemen hızlıca sizin için şey yapayım. İnşallah benim kanalımda aynı Kadir'inkisi gibi olur. Kadir böyle short videoları falan atıyor ama eski kanalında bayağı da güzel Minecraft videoları falan çekiyordu yani. Efsaneydi. Bana da bir gün e, şey izletti. Bir tabi videosunu. Efsaneydi yani. O kadar güzeldi. Evet. Kadir'in kanalın ismini bilmediğim için onu da takip edin diyemeyeceğim. Kanalın ismini bilmiyorum. Evet. Son olarak şöyle şuralarda yapayım. Daha sonra videoyu kapatayım. Ben de, ben de çünkü yoruldum. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Eğer ki Kuleler Savaşı'nın gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani yorumlarda belirtin. Hepinize iyi günler. Bay bay.